Kıymetli bir konuğumuzla yine aynı konuyu konuşmaya devam edeceğiz değerli izleyenler. Doktor Sayın Ercan Özçelik, araştırmacı yazar konuğumuz. Ercan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hayırlı yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Ercan Hocam tabii malum yani zinanın meşru, yani yasak olmaması değilse en azından yasal olarak bir anlamda meşru sayılan bir boyutu oluyor. Ama işte yargılamalarda da boşanmaya sebep olarak gösteriliyor. Ama son dönemlerde de aslında artık zinanın da ispatının çok zor olması hasebiyle de bunun da ispatlamanın çok zor olması, yani ispatı halinde de ortaya konulan delillerin çoğu zaman gayrimeşru yollardan edindiği gerekçesiyle de aslında bu yönüyle de çok şey değil. Bu bağlamda yani bir tarafta işte hani ispatlarsa nasıl ispatlayacak işin bir tarafı, bir şekilde boşanmaya sebep olarak, sadakatsizliğe aykırı olarak değerlendirilip boşanma gerekçesi kabul ediliyor. Ama bir taraftan da bu söz konusu durum suç değil ve aynı zamanda nikah ve akite de karşı bir durum. Yani siz o zaman akiti ve nikaha nereye koyacaksınız? Böyle bir çelişkiler yumağı zina meselesi. Sayın Erdoğan hani biz bu konuda yanlış yaptık, yeniden suç sayacağız demişti ama üzerinden yıllar geçti, bu konuyla ilgili bir düzenleme henüz gelmedi. Bu bağlamda son dönemlerde yaşanan tartışmalar da var. Bir değerlendirme alalım hocam. Sonra sorularımız var. Buyurun.
Tabii normal şartlarda eskiden zina bizim kanunlarımızda, Türk Ceza Kanunu'nda suç olarak kabul ediliyordu eskiden, önceleri, yıllar önce.
Hı hı. Evet.
Fakat zaman içerisinde maalesef erkek vekillerimizin kendisine keseri yontarcasına zinayı kadınlar için ve erkekler için cezalandırmada adaletsizleştiren hükümler koymaları, yani erkekler için zina suçunun bulunmasıyla kadınlar için zina suçunun oluşmasıyla ilgili hususlar haksızlığa, ağır haksız kadınların aleyhine, erkeklerin lehine bir durum olunca 1996 yılında Anayasa Mahkemesi resen zina ile ilgili Türk Ceza Kanunu'ndaki ilgili maddeyi haksızlık gerekçesiyle, adaletsizlik gerekçesiyle iptal etti. Ve meclisin bu konuda daha adil bir düzenleme yapması için göreve davet etti. Fakat Anayasa Mahkemesi bu maddeyi iptal ettikten sonra meclisimiz adil bir zina kanunu, zinanın suç olması ile ilgili adil bir hüküm yapmadı. Ta ki 2004 yılına kadar, 2004 yılında bildiğiniz gibi yeni Türk Ceza Kanunu yayınlandı ve kabul edildi mecliste.
Bu yeni Türk Ceza Kanunu oluşturulurken yine Sayın Cumhurbaşkanı itiraf ettiği gibi Avrupa Birliği'nden gelen telkinler, yerli feministlerin, gayri ahlaki komitelerin baskısı altında zinanın adil bir şekilde kadın ve erkek için suç olma unsurlarını Türk Ceza Kanunu'na koymadıkları için 2004 yılı itibariyle resmen zina suçu suç olmaktan çıkarıldı.
Evet.
Onun yerinde şu anda kanunlarımızda zinadan ziyade fuhuş, fuhuşa aracılık etmek, fuhuşa zorlamak, küçük yaşta çocukları işte fuhuşa alet etmek gibi konular var. İşin ahlaki yönünden ziyade maddi yönü dikkate alınıyor kanunlarımızda.
Hı hı.
Türk Ceza Kanunu 227. maddesinde ve onun değişik bentlerinde ve diğer bazı maddelerinde bu zinadan ziyade fuhuşla ilgili, fuhuştan para kazanma, insanları zorla fuhuşa teşvik etme, dahil etme ile ilgili hükümler var. Dolayısıyla önce bu altyapıyı bilmemiz gerekiyordu diye düşünüyorum. Zinanın elbette şu anda kanunlarımız açısından baktığımızda bu yasadan, bu Anayasa Mahkemesi sayesinde zina suç olmaktan çıkarılınca yargının zinaya bakışı da değişti ve zinayı artık suç olmadığı için normal bir insani davranış olarak kabul etmeye başladı. Ve nitekim Yargıtay'ın bazı içtihat kararlarında kadının zina yapması çocuğun velayetini almasına mani değildir diye hiç de ahlaki olmayan, hiç de değerlerimizle barışık olmayan yorumlar yapıldı. Bunun sebebi zinanın suç olmaktan çıkarılmasıydı. Yani konunun iki problemi var. Birincisi yasalarımızda bu konuyla ilgili düzensizlik, genişlik, boşluk var. İkincisi yasalardaki bu boşluğu aşırı geniş yorumlayan ve değerlerimize aykırı yorumlayan Yargıtay hükümleri var. Bunun nafaka ve diğer konularda da benzer şekilde yürüdüğünü görüyoruz. Özellikle mesela tedbir nafakası gibi uygulamalarda kadın zina nedeniyle erkek tarafından boşanma davası açılsa bile boşanma süresince, ki bu kaç yıl sürebiliyor, zina yapan kadına erkek tarafı nafaka ödemek zorunda bırakılıyor.
Evet.
Çocuğun yararına konusu da suistimal edilen bir gerçek. Çocuğun yararına kelimesinin aslı aslında bizim de tarafı olduğumuz Çocuk Hakları Uluslararası Sözleşmesi. Bu Çocuk Hakları Uluslararası Sözleşmesi'nde her yerde bütün, yani ben inceledim 7. 8. 9. 10. maddelerinde özellikle açık açık çocuğun mümkün olduğu kadar eşler ayrı da yaşasa, birlikte de yaşasa karı koca, anne baba ve onların yakınlarıyla birlikte olma, zaman geçirme, onlarla iletişim içinde olma hakkından bahsediyor. Ve ancak ve ancak çocuğun yararına ifadesi mesela taraflardan birinin, kadın ya da erkek, anne veya baba taraflarından birisinin Olağanüstü bir şekilde hastalıklı olması, uyuşturucu müptelası, azılı suçlu ve benzer sapkınlık derecesinde bazı davranışların olması gibi çok ekstrem haller halinde çocuğun üstün yararı ifade edilerek tek taraflı velayeti çocuğun sadece bir tarafa verilmesini öngörüyor. Dolayısıyla burada biz ancak çok büyük bir tehlike çocuğun hayatı için, çocuğun fiziksel, cinsel bütünlüğü için, çocuğun gelişimi için, beslenmesi için olağanüstü bir tehdit olması halinde çocuğun yararı gözetilerek uygulanması gereken hükmü sadece sırf kadın olduğu için, sırf çocuğun yaşı işte küçük olduğu için kadın ne yaparsa yapsın, ahlaksız bir yaşam da sürse, zina da yapsa o çocuğun velayetini kadına verme eğilimi, geleneği maalesef mahkemelerimizde oluştu. Sayın Avukat Hanım'ın, İzmirli Avukat Hanım'ın videosunu haberlere çıkmadan önce sosyal medyada fark etme imkanı olmuştu.
Evet.
Aslında söylemi, bu hanımefendinin söylemi çok itici, çok nahoş, çok rahatsız edici olsa bile fiilen gerçeği ifade etmiş.
Hı hı.
Yani biz bu kadına yalan söylüyor, böyle bir şey yok diyemiyoruz. Çünkü kendisi zaten Yargıtay'ın hükmünü ifade ediyor. Hani siz zina da yapsanız çocuğun velayetini alırız, parası neyse veririz diye. Zina suçu sadece yoksulluk nafakası gibi hallerde, ona benzer konularda nafaka almasına mani olabiliyor. Nafaka alması ile ilgili belki yorum yapılabiliyor. Fakat velayet söz konusu olduğunda, çocuğun velayet söz konusu olduğunda maalesef kişinin zina yapması, ahlaksız bir hayat sürmesi vesaire hiçbir şekilde mahkemeler açısından çocuğun velayetini sakındıracak bir önem atfedilmiyor. Sırf kadın olduğu için, sırf anne olduğu için.
Evet. Ercan Hocam, tabii orada iki boyut var. Belki o her iki boyutu ayrı ayrı irdelemek lazım. Birincisi bahsettiğiniz gibi yani orada da bir mevzuat var. Bu mevzuat yavaş yavaş oluşmuş. Bir şekilde zaten oluşan sonuçlardan bunu öğreniyoruz. Yasal olmasa bile yavaş yavaş süreç içerisinde baskılarla, tehditlerle, kadın düşmanlığı üzerinden işte kadem kademe yakın hukukçular eliyle, işte bunu yapmayan hakimlerin tehdidiyle bir anlamda bir müktesebata dönüşmüş bir durum var. Yani yargıda olmasa bile, kanunda olmasa bile işte hani örnek işte nafaka sadece kadına ödenmiyor diyorlar. Erkeğe de ödeniyor ama bunun bir örneği bile yok ya da bir tane örneği vardır milyonlarca örnek içerisinde. Bununla birlikte işte burada sistemin bir kendi içindeki sorunu var. Şimdi bahsettiğiniz avukat hanımın teşhirci bağlamındaki bu durumu ayrı bir parantezde ve mesleki etik bağlamında yine değerlendirelim ama burada yani Sayın Adalet Bakanlığı'nın soruşturma başlatma noktasındaki kararından ziyade bu yani sistemdeki açığa yönelik herhangi bir şey söyleyemeyişini nasıl okumak, değerlendirmek lazım. Belki onu biraz daha irdelemek lazım. Ne dersiniz hocam? Buyurun.
Haklısınız. Şöyle zaten bakın Adalet Bakanı'nın açıklamasını da okuduğumuz zaman asla hanımefendinin hukuki görüşüne yönelik bir eleştiride ya da bir inkarda bulunmuyor.
Evet.
Yani yanlış söylüyor, yasalarımızda böyle bir şey yok demiyor.
Evet.
Sadece meslekin şerefine, onuruna, haysiyetine aykırı işte giyinirken, soyunurken vesaire halleri, o hani böyle insanları rahatsız edecek tavırları, görüntüleri avukatlık mesleğini onurunu yere düşürdüğü için şeklinde soruşturma açıyor.
Hı hı.
Yani işin malzemesine değil de işin kılıfına yönelik bir soruşturma var.
Hı hı.
Bu konuyu avukat hanım sadece ne yaptı? Bu kapalı kapılar arkasında bütün avukatların istisnasız yaptığı yorumu ve yöntemi kendisini meşru etmek adına nahoş bir şekilde açıktan söyledi. Yani onun hatası burada, kabahati esas değil de usul. Usulü yanlış bulundu. Usulüyle ilgili araştırma, soruşturma yapılıyor. Şimdi zaten mesele de o. Bakın siz çok güzel ifade ettiğiniz gibi bizim aile mahkemelerimiz fiilen aile mezbahalarına dönmüş durumda. Aile mahkemesine düşen bir ailenin iflahı söz konusu olmuyor.
Evet.
Bütün suçlarda, hemen hemen bütün suçlarda kabahat, hırsızlık, gasp gibi olaylarda bile arabulucu mevzusu varken ve önce arabuluculuk esasken aile mahkemelerinde İstanbul Sözleşmesi ve onun artığı 6284 sayılı yasa ve uygulamaları sayesinde arabulucu fiilen yasak, kötü, istenmeyen bir durum. Kimse müdahale etmesin, direkt aile parçalansın isteniyor. Avukat hanıma ve boşanma davalarının %75 oranında yaklaşık olarak hanımefendiler tarafından açıldığı istatistiğini de dikkate alırsak herhangi bir avukat hanıma veya avukat beye bir hanımefendi gidip de ben boşanmak istiyorum dediğinde, kendi bilgilerini, belgelerini sunduğunda otomatikmen avukat tarafından şöyle bir yönlendirmeye maruz kalıyor. Efendim şu anda sizin dosyanız çok zayıf. Bu haliyle gidersek yeterince tazminat alamayız. Nafakayı arttırmak için, karşı tarafı iyice hani tabiri caizse ümüğünü sıkmak için bu dosyanın altını dolduralım. Hemen 60-84 sayılı yasaya uygun olarak uzaklaştırma başvuruları yapalım. İftira da olsa taciz var diyelim. Allah muhafaza kendi evladına bile cinsel sapkınlık iftiraları atacak kadar gözü dönen hanımefendiler, avukatlar var ve bunu teşvik ediyorlar.
Zaten kadının beyanı esastır.
Başkalarını, evet aynen öyle ve bu şekilde başkalarının kapalı kapılar arkasında söylediğini hanımefendi biraz cesur davranarak, biraz da nahoş bir şekilde kameralara söylemiş. Başka değişen hiçbir şey yok. Fiilen bunu bütün avukatlar yapıyor. O yüzden aile mahkemeleri, aile mezbahasına, avukatlar da maalesef aile cellatlarına dönmüş durumda. Herhangi bir avukatın eline düşen, boşanma avukatının eline düşen bir ailenin birleşmesi, buluşması avukatın lehine bir menfaat, bir kazanç kapısı olmadığı için tam tersine bunu parçalamak, olan olayı büyütmek, karşı tarafa iftira da olsa ağır yaralar vermek, Mal paylaşımı tazminatını arttırmak, her yıl otomatik nafaka davalarıyla bu konuyu sürüncemede tutmak ve kendisine sürekli bir gelir kapısı elde etmek gibi bir amaçları oluyor maalesef. Yani çok büyük bir rant kapısına döndü aile mahkemeleri, aile davaları. Bunun da en büyük mağduru şu anda görüntüde ilk başta erkekler gibi gözükse de asıl mağdurları hanımefendiler. Bu şekilde davranarak kendileri ve kendileri gibi diğer kadınların yeniden evlenme, mutlu, huzurlu aile kurma potansiyellerini daraltıyorlar ve insanlar giderek gayrimeşruya dönen ya da nikahsız beraberliklere dönen ilişkilere dönüyor.
Evet.
Gençlerimizin evlenmeme sebeplerinden biri bu. Çünkü evlilik resmi nikah altında olmak ne cinsel hak kullanımına garanti sayılabiliyor artık, ne mahremiyete ne de şerefin namusun korunma garantisi veriyor. Her şey tek taraflı bir beyanla, her şey bir iftirayla yerle bir olabiliyor.
Evet. Şimdi bize gelen bir yorum da var. Aslında siz zaten onu özetlediniz. Ben de soru sorarken ona dikkat çekmiştim. Diyor ki İzmirli avukat hanımın konuşmalarında Adalet Bakanlığı kendi kabahatini görmüyor. Avukatın kabahatini buluyor. Ön plana çıkarıyor ki kendi kabahatlerini görmesin. Yani kendi kabahatleri görünmesin. Aslında hani Sayın Bakan'ın ya da bu anlamdaki bir takım soruşturma bağlamındaki gelişmeler bahsettiğiniz gibi yani sistemin kendi içindeki açıkları örtmeye dönük. Yani burada çok ciddi bir sorun var ve sistemsel bir sorun. Belki birçok noktada yasa olarak, ceza olarak işte TCK'da yer almasa bile mevzuatta dönüşmüş, işte Yargıtay'da orada burada emsal kararları var ve bu şekilde dayatılmış gidiyor. Ama bir taraf daha var hocam. Şimdi aile yılı, aile 10 yılı, işte nüfusun arttırılmasından bahsediyoruz. Ailenin tahkim edilmesinden bahsediyoruz. Hatta 2023 seçimlerine gitmeden önce hem aile kurumunun tanımlanması, sapkınlıktan korunması hem de başörtüsüyle ilgili bir kanun teklifi de, anayasa teklifi de vardı. Ama maalesef üzerinden hani yıllar geçti, konuyla ilgili de bir adım atılmadı. Peki hocam, yani işin bir de avukatın bunu sunma şekli, yani bu kadar sosyal medya mecralarından açık bir şekilde binlerce, milyonlarca insanın izleyebileceği bir şekilde, yani bir kadına değil, evli bir kadına sen kocanı aldat, zina yap, ben buradayım demesinin ahlaki olarak da bir karşılığının olması gerekmiyor mu? Yani bu sadece bir meslek sorunu mudur? Avukatlık mesleğinin itibar sorunu mudur? Yani burada namusun, Akitin, nikahın, oradaki çocukların hiç mi şey yok yani, hiç mi değeri, hiç mi kıymeti yok? Ne dersiniz?
Elbette bize göre var, değerlerimize göre var ama yasal hükümde, mevzuatta olmadığı apaçık ortada. Hatta feshedilen İstanbul Sözleşmesi'nde biliyorsunuz bütün hükümleri söylenirken sözde namus tırnak içerisinde ifadesiyle namus adı altında yapılan korumaların tamamını yıkmaya devletlerin zorunlu, mecbur kaldıkları söyleniyor. Zaten 6284 sayılı yasanın da ve diğer uygulamaların da aynısı, yaptığı şey şu anda o. Avukat hanımın hiçbir şekilde tasvir etmeyeceğimiz o görüntüsü, o söylemleri keşke onunla kalsa, onun şahsına özel bir kabahat olarak kalsa. Türkiye'de kızı eve yabancı bir erkek getirip evde, yan odada başkasıyla zina ettiği için öfkelenen ve kızına neden böyle yapıyorsun diye tokat atan baba hapis cezası aldı, para cezası aldı Türkiye'de.
Evet.
Yani bırakın namusun ayaklar altına alındığı fiilen evin içerisinde böyle bir olayın meydana geldiğinde yaşanan şeyler ortada. Babaların, erkeklerin daha doğrusu sistem tarafından eli kolu bağlanmış, aile resmi erkekliğine dair bütün yetkileri alınmış, dişleri sökülmüş, elleri bağlanmış durumda. Şu anda hiçbir baba ne hanımına ne kızına neden böyle kısa giyiyorsun, neden eve geç geliyorsun, neden şu kişiye gittin, neden burada kaldın gibi en temel namuslu, ahlaklı bir aile babasının soracağı soruları sorma yetkisi yok. Erkekler şu anda yan yana bir kadınla asansöre binmeye korkuyorlar. Acaba başıma bir şey gelir mi, bir iftiraya maruz kalır mıyım diye. O kadar sindirilmiş bir ortamda elbette giderek meydanı boş bulan böyle insanlar biraz da vahşi bir şekilde durumu, acı durumu ifade ediyorlar. Yani onun ünlü olma çabasıyla, kendi reklamını yapma çabasıyla yapmış olduğu bu yayın elbette bu yönüyle asla tasvir edilemez ama hala gözlerini kapatan, hala kör sağır gibi, milleti de saf gibi gören bu acı gerçeği, bu yasal rezaleti, toplumdaki bu çürümüşlüğü, kurumlardaki bu kötülüğü ısrarla görmezden gelen ya da tedbir almayanların yüzüne bence çok şiddetli bir tokat gibi oldu yani. Koskoca bir aile yılı geçti, siz de biliyorsunuz. 2025 yılında, aile yılında neler oldu ben başından sonuna kadar takip ettim. 3-5 kuruş harçlık, ilk defa evlenen ve aşırı derecede fakir olan gençlere, yani evlenmek için, evlenen gençlere yardım etmek için sadece aşırı fakir, böyle hiçbir şeyi olmayan, neredeyse sanki son bir umut gibi evlenen gençlere mi devletimiz para verecek? Bir parça durumu iyi olan insanlar için bile evlilik büyük bir yatırımdır, büyük bir maliyettir. Yani orada bile çok sınırlı bir çevreye yapılan, çok daralttıkları bir çevreye yapılan Bir maddi yardımı komik 150 bin lira gibi, bu yıl 250 bin liraya çıkacakmış yardımı, sanki olağanüstü bir şey yapıyormuş, evler, arsalar, hanlar, hamamlar başlıyormuş gibi reklamını yapmaktan başka ne yaptı Allah aşkına? Aile Bakanlığı bol bol reklam yaptı, bol bol toplantı yaptı, kampanya yaptı, hamaset yaptı, icraat olmadı.
Evet.
Yani bir nafaka konusu aile mesela o 11. 10. 11. yargı paketlerinde aileyle ilgili en ufak bir problem düzeltilmedi. Nafaka sorunu çözülecek denildi, çözülmedi.
Hı hı.
Karma karışık hesaplarla işin içinden çıkılmaz hale getirdiler. Sizin de bildiğiniz gibi eşcinsel evlilik, sapkınlar arası evlilik, eşcinsel ameliyatı ve benzeri konularla ilgili yargı paketlerini aslında 10. yargı paketine falan aldılar ama onun bile arkasında duramadılar. Bu feminist lobilerin, sapkın lobilerin etkisiyle onlardan korktukları için kanun tasarılarından çıkardılar ve kaç tane paket girdi çıktı.
Evet.
Hala bu eşcinsel sapkınlığın reklamı, onun propagandası ile ilgili uygulamalarda en ufak bir düzenleme yapılmadı. Hani aileyi koruyacaksak bunu artık sözle değil icraatla yapmamız gerekir. Bu yönüyle de ben bu gelişmeyi özü itibariyle, kendisi itibariyle, usulü itibariyle oldukça kötü, talihsiz ama uyandırma etkisi, insanların acı gerçeğin farkına varmaları yönüyle de güzel bir gelişme olarak değerlendirmek istiyorum. İnsanlar artık hala duymayan, bilmeyen kalmamıştır inşallah diye umut ediyorum.
Evet. Hocam belirttiniz ama biraz açmakta fayda var ve belki bizi dinliyorlar ya da izliyorlardır. Bu bağlamda inşallah gerekli önlemler alınır, dersler çıkarılır. 2025 yılı aile yılı ilan edilmişti bahsettiğiniz gibi, en azından ailevi bağlamında yaşanan sorunların kanuni olarak beklenen düzenlemeler noktasında beklentiler karşılanmadı. Nüfus bağlamında hep planlanıyor. İşte yeni çocuğu olana ya üç çocuğu olanlara işte maddi olarak destek bağlamında bir takım vaatleri oldu. Onun üzerinden rakamlar, miktarlar açıklanıyor ama ya bu Türkiye'nin nüfus sorununu çözmez. Bu bir gerçek. Bunun üzerine aile 10 yılı ilan edildi. Bu aile 10 yılının en azından içinin doldurulması bağlamında kanuni olarak, hukuki olarak, mevzuat olarak veya da bir şekilde itibarsızlaştırılan hem kadın hem erkek hem de hala reisi bulunmayan bu ailenin son kale olması hasebiyle içinin de doldurularak o ruhun da yeniden kazandırılması bağlamında neler yapılabilir, ne yapılmalı hocam, buyurun.
Çok şey yapılmalı. Çok, çünkü bu çok yönlü bir cephe. Yani bu işin içinde medyası var, interneti var, Yasal zemini var, bürokrasi var, dernekleri var, gizli fonlar var, ajan faaliyetleri var. O kadar çok konu var ki biz bunlardan sadece bir cepheyi ele alıp oraya yüklenirsek görece küçük ve zayıf şeyler alırız. Çünkü mesela şu anda ne dedik? Bir avukat hanımın toplumun genel değerlerine aykırı, onu alay eden, aşağılayan, kötülüğü, haramı teşvik eden bir konuşmasıyla galeyana geldik. Bundan daha beter gelişmeleri, fiili durumları sabah kadın programlarında bu ülke her gün öğreniyor, yapıyor ve çarşaf çarşaf roman gibi bunların yayınları yapılıyor.
Evet. Hı hı.
Bu insanları biliyorsunuz bir esas vardır hani karakter oluşumunda batıl tasvir, yani batılın anlatılması, reklamının yapılması saf zihinleri bozar, onları iptal eder, onları bu konuda tehlikeye düşürür. Şimdi insanlar göre göre zaten eşcinsel sapkının propagandası neden biz yapılmasını istemiyoruz? Kişi o kendi başına, kendi özelinde bu hataya, bu melanete düşmüş olabilir. Allah kurtarsın deriz. Çünkü bu sapkınlığa düşen herkes bizim kaybettiğimiz yitik bir canımızdır. Ama kendisi o pisliğe düşen, o sıkıntıya düşen bir insan kalkıp da o durumunu dışarıda reklamını yapıp başka insanları da teşvik etmeye kalktığında orada dur diyebilmeliyiz. Benzer durum mesela TV yayınlarında söz konusu. Sabah yayınlarının tamamı rezalet. Kim kiminle nereye kaçtı, ne yaptı gibi söylemekten utanacağımız şeyleri ve bunu da artık böyle bu işin hani açığı kapalısı, yerlisi, yabancısı kalmadı.
Evet.
Saf, normal bildiğimiz Anadolu insanlarından hani böyle sapkın filmlerde olmayan senaryolar duyuyoruz. O yüzden bunların gerçek anlamda bir acil eylem planı kapsamında düzeltilmesi lazım. Nüfus 10 yılı, aile 10 yılı ilan edilmesinin en önemli sebebi anladığımız kadarıyla devletin bu konuda nüfusun üreme hızının, nüfusun çoğalma hızının kritik olan 2.1'den çok aşağıya düşüp 1.7'lere, 1.4'lere, hatta batıda 1.1'lere, doğuda birazcık doğu toplum, doğu taraflarımızda, doğu ve güneydoğudaki oranlarla biraz yükseliyor.
Hı hı.
Orada 1.8'lere falan düştüğünü görüyoruz. Şimdi bu iş korkarım bizim Türkiye'nin tarım ve hayvancılık politikasına dönecek. Biz kendi çok güzel, çok bereketli topraklarımız olduğu halde çiftçilerimizi, tarım ve hayvancılıkla uğraşan insanlarımızı kalkındıramadığımız, bu konudaki maliyetlerini aşağı indiremediğimiz, onları karlı bir ticarete çeviremediğimiz, koruyamadığımız için orada büyük bir yok oluşa, büyük bir kısırlaşmaya gidiyoruz.
Evet.
Yani yerli hayvancılık ve tarım giderek ölüyor. Fakat ne yapıyoruz? Hemen kısa yoldan, ucuz yoldan, yurt dışından ithalat yoluyla yabancı etleri, yabancı tarım ürünlerini Türkiye'ye getiriyoruz. Şu anda bütün marketlerimizde yerli mallar adı altında yabancı ülkelerin hububatları, şunları bunları satılıyor. Etler hakeza yine öyle.
En son korkarım nüfus konusunda da kendimiz insanlarımızı nitelikli aile ortamları kurdurmayı beceremediğimiz için dışarıdan toplama, dışarıdan takviye, göçmen yoluyla işte çevre ülkelerden, savaşa giren ülkelerden göçmenler alarak onları Türkiye'de yerleştirerek suni bir şekilde nüfusu arttıracağız.
Evet.
Bu hem ülkenin demografik yapısını hem değer haritasını değiştirecek, bütün karakteristik Anadolu insanının bütün yapısını alt üst edecek. Böyle bir gidişe maalesef yönelmiş durumdayız. Öyle hissediyorum. O yüzden acilen bizim çocuk sahibi olmayı, özellikle burada kritik konu en çok saldırılan, hedef alınan kitle bizim kadınlarımız.
Evet.
Kadınlarımızı devletimizin kendisi bile tır şoförü olmayı, bilmem ağır işlerde çalışmayı teşvik ederken bu çocuk sayısı, mutlu aile sayısı artmaz. Sadece bütün teşviklerin çalışan kadınlara verilmesi bu sorunu çözmez. O yüzden anneliği evinde çocuklarını sağlıklı gelişimini ve ergenlik yaşını büyütecek kadar, ilerleyecek kadar, yani en temel eğitimin başında annelerin olmasını sağlayacak bir düzeni kuramazsak ne aile yılı istersek 100 yıl ilan edelim, çok da bir anlam ifade etmeyecek. O zaman ne diyebiliriz? En büyük hedef anneliği teşvik etmek olmalı. 12 yıl kesintisiz eğitim gibi aile düşmanı, evliliği öteleştiren, zorlaştıran uygulamaları değiştirmeliyiz. Hani birçok cephe var dedim ya, onlardan bir tanesi de eğitim konusuydu mesela. Bunları birlikte bir harekat planı içerisinde, bir karargah düzeni içerisinde, acil eylem planı kapsamında hem yasalarımızdan hem uygulamalarımızdan bunları çıkarmalıyız, kötü olan etkileri. Aileyi istenen, teşvik edilen, arzulanan bir hale getirmeliyiz. Şu anda aile sahibi olmak erkekler için de kadınlar için de istenmeyen, baskıyla gidilen, girilince pişman olunan bir yere geldi. Yani o yüzden bu kötü durumdan kurtarmak için elimizden geleni yapmalıyız. Şu ana kadarki performansları, son 25 yıllık uygulaması maalesef bu iktidarın bu konudaki dirayetin, ferasetinin çok geride olduğu, yaptığı aile bakanlarından belli.
Evet. Evet.
O açıdan çok da umutlu değilim.
Hı hı.
İnşallah güzel şeylere, gelişmelere vesile olur diyorum.
Hocam çok teşekkürler, çok sağ olun katkınız için. İnşallah daha geniş zamanlarda her biri aslında her bir başlık çok önemli, çok kıymetli.
Çok sağ olun.
Kıymetli konuklarımızla birlikte aile konusunu yıl içerisinde yıllarca sanki konuşacak gibiyiz. İnşallah gerek kalmaz ama aile bağlamında yaşanan bunca sorun varken elbette ki aile televizyonu olarak biz aileyi konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Çok teşekkürler Ercan Hocam.